İbrahim Peygamber, Musa Peygamber'e geçelim. Musa Peygamber de şöyle diyor yine, e, tekvinde geçer. Musa Teniye'de, pardon, yasanın tekrarı bölümünde Musa Peygamber için sizi sevecek, kutsayacak, çoğalacak atalarınızın ant içerek size söz verdiği ülkelerde rahminizin meyvesini, toprağın ürününü, tahılını, yeni şarabını, zeytinyağını falan toplayıp içeceksiniz. Yani bağlardan topladığınız diğer şar- üzüm şarabını içeceksiniz. Yine e, meyveleri yiyeceksiniz, zeytinyağını içeceksiniz ve bu uzar gider. Yani onun da şarap içtiği e, belli. Daha sonra bazı şeyler var. Ben buraya not almıştım. Tek tek okuyamayacağım.